Demokratik tepkilerini ortaya koymalarını takdir ediyoruz. Zulme karşı rıza göstermemelerini takdir ediyoruz ve onların gösterdiği, ortaya koyduğu bu refleksin de bütün dünyada aslında örnek olması gerektiğini düşünüyoruz. Ancak insani, medeni ve demokratik tepki gösterilirken kesinlikle teenniyle hareket edilmesi gerekiyor. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Vatandaşlarımızın arasına sızabilecek olan provokatörler olabilir ve bunlar özellikle galeyana gelmiş kalabalıkları farklı mecralara, farklı noktalara sürüklemek isteyebilirler. Bunlara özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Bir zulmü telin ederken, bir şiddeti telin ederken, bir terörü kınarken şiddete kesinlikle tevessül edilmemesi gerekiyor. Kaba kuvvete ve teröre asla meydan verilmemesi gerekiyor. Vatandaşlarımız bu konuda vakarlı bir şekilde dediğim gibi insani, medeni ve demokratik tepkilerini ortaya koymalıdırlar. Gereken tepkiyi, sesi dünyaya duyurmalıdırlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Basınımız da bu konuda gerekli şekilde duyarlı davranıyor. Acite edici, kışkırtıcı tutumlardan kesinlikle kaçınmamız gerekiyor. İsrail'in ve İsrail hükümetlerinin yaptığı bir yanlışlıkları bütün dünyadaki Musevilere özellikle mal etmenin, antisemitist bir tutum, tavır takınmanın doğru olmadığını özellikle biz AK Parti olarak her vesileyle belirttik. Hele hele Türkiye'deki Musevi vatandaşlarımıza yönelik nahoş hiçbir hareket ve tutum içerisinde olunmaması gerekiyor. Bu sınavdan da, bu insanlık sınavından da Türkiye'nin yüzünün akıyla şahsen çıkacağına biz inanıyoruz, AK Parti camiası olarak inanıyoruz. Dışişleri Bakanımız Amerika'ya hareket etti, Başbakanımız Türkiye'ye geliyor. Malumunuz Sayın Genelkurmay Başkanımız Mısır'a yaptığı seyahati yarıda keserek Türkiye'ye geliyor. Bu meselenin diplomatik tarafları var değerli basın mensupları, siyasi tarafları var, askeri tarafları var. Askeri taraftan kastım savaş ilan edilmesi vesaire değil. Bazı insanlar hemen bunu da dillendirebilirler. Ama arkadaşlar öfkeyle hareket etmemek gerekiyor. Hiçbir zaman duygularımızı aklımızın önüne geçirmememiz gerekiyor. Birey olarak da, toplum olarak da, sivil toplum olarak da, devlet olarak da bizim asla duygularımızı aklımızın önüne çıkarmamamız gerekiyor. Akılla hareket etmemiz gerekiyor. Bu işin bir duygusal boyutu yok mudur? Elbette vardır. Elbette yüreğimizi kanatan, kanartan bir tarafı vardır. Ancak bir yanlışa karşı çıkarken bir başka yanlış tutum içerisinde olmamalıyız.
Askeri tatbikatların iptal edilmesini kastediyorum, askeri boyutu ve siviliyle, askeriyle, iktidarıyla, muhalefetiyle bu mesele takip edilmektedir. Ve millet olarak bu sadece dediğim gibi Türkiye'nin de meselesi değil, en azından bugün için 33 ülkenin meselesidir. Ama büyük fotoğrafa baktığınız zaman bu insanlığın meselesidir, Birleşmiş Milletler'in meselesidir. Meseleye böyle bakmamız gerekiyor. Muhtemelen yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belki ilgili bakan arkadaşlarımız tarafından, Sayın Dışişleri Bakanı olmasa da gerekli görülürse hükümet tarafından, belki hükümet sözcüsü tarafından, onu bilemem. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de konuyla ilgili detaylı bir bilgi verilir. Muhalefet de bilgilendirilir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu konuda üzerine düşen bir şey varsa o da yerine getirir. Mesele bundan ibarettir değerli arkadaşlarım. Buraya gelmeden önce Dışişleri yetkilileriyle görüştüm. Söylediklerimin dışında Sayın Başbakan Vekilimiz Bülent Arınç Bey'in yaptığı basın toplantısında ifade ettiklerinin dışında genellikle piyasada dolaşanlar teyit edilmemiş olan haberlerdir. Bir kez daha altını çiziyorum. Henüz bu olayda ölü sayısı kesin net değildir, yaralı sayısı kesin değildir. Bu insanların hangi milletlerden olduğu, hangi ülkelerden olduğu da henüz netleşmemiştir. Bu da İsrail'in uyguladığı yine ablukadan kaynaklanmaktadır. Bir basına, uydulara perdeleme yapılmaktadır, sansür uygulanmaktadır. Bu da kabul edilebilir bir şey değildir. Hür basının kendi işini yapmasına engel olması da İsrail'in nasıl bir tutum içerisinde olduğunu gösteriyor. Kendinden emin olan bir ülke bu manada basına kapılarını kapatmaz veya basına sansür uygulamaz. İsrail'in bu tutumunu da bu tavrını da değerli basın mensupları kınıyoruz. İsrail'de malumunuz bir koalisyon hükümeti var. Bu koalisyon hükümetindeki her parti kamuoyu desteğini sürdürebilmek için maalesef şahin olma gereği hissediyor. Ve bu da İsrail'in bir türlü barışa yanaşmaması sonucunu doğuruyor. Bildiğiniz gibi Türkiye iyi niyet girişimlerinde bulunmuşken, Türkiye arabuluculuk özellikle görevi, misyonu üstlenmişken, İsrail'in Gazze'ye saldırması her şeyi tekrar başa döndürmüştür ve her şeyi o barış çabalarında alt üst etmiştir. Bunun da dünyanın gözünden, insanımızın gözünden kaçmaması gerekiyor. Ben katılımınız ve ilginiz için teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa bu sorulara da değerli arkadaşlar cevap vermek isterim. Buyurun efendim.
Evet, İsrail'in bugün bir açıklaması vardı. Dikkatimizi çekti Sayın Çelik. Bu yardımların Gazze'ye silah koridorunun açıldığı yönünde ifadeleri vardı. Yapılan yardımların Gazze'ye silah koridorunu açıyor şeklinde yardımlar vardı. İkinci sorum ise Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yarın bir açıklama yapması bekliyor musunuz ya da ne zaman geliyor Türkiye'ye tam olarak?
Şimdi Sayın Başbakan'ın kesin saat olarak ne zaman Türkiye'ye varacağını ben henüz bilmiyorum. Onu şimdi öğreniriz. Ancak değerli arkadaşlar, İsrail bugüne kadar her zaman hem vurmuştur hem ağlamıştır. İsrail her zaman, hiçbir zaman ayranım ekşidir demez. Her zaman İsrail'in ayranı en tatlı olan ayrandır. İnsani yardımı bile, çünkü o gemilerde ne olduğunu ne olmadığını uluslararası gözlemciler de biliyor. Eğer o gemide dedikleri gibi silahlar olsa helikopterlerle o gemiye inip o şekilde operasyon yapmaları da herhalde çok mümkün olmaz. Siz komandolarla geleceksiniz, insanların tepesine ineceksiniz. Oradaki bütün mürettebatı başta olmak üzere etkisiz hale getireceksiniz, insanları öldüreceksiniz. Nitekim İsrail'den yapılan açıklamada bıçakla ve silahla saldırıldığı söyleniyor. Yani tabii silah var mı yok mu neyse bilemem ama orada saldırıya uğrayan insanlar şüphesiz ki nefsi müdafada bulunmuşlardır. Ancak bunun silah koridorunu açacağı şeklindeki bir iddia kesinlikle komiktir. Hatta trajikomiktir. İsrail dediğim gibi hem vuran hem ağlayan hem zulmeden hem de mazlum olduğunu söyleyen çok usta ülkelerden birisidir ne yazık ki. Evet, saat 8'de Sayın Başbakan Esenboğa Havaalanı'na inecek. Malum uzun bir yolculuktan geliyor. Sayın Başbakanımız olayları burada olmasa da malumunuz şu anda orada daha yeni yeni sabah olmak üzere. Sayın Başbakanımız burada olmasa da orada bir kriz masası kuruldu ve gece, onlara göre geceyi söylüyorum, gece 3'e kadar Sayın Başbakanımız birlikte olduğu arkadaşlarla beraber Dışişleri Bakanımız vesaire bu meseleyi sürekli zaten takip ettiler. Ama geldikten sonra da bu meseleyi şüphesiz ki kendisi ele alacaktır. Ama şu anda Başbakan Vekilimiz devletin diğer bütün kurumlarıyla gerek diplomatik kanallarla gerek askeri kanallarla bu meseleleri enine boyuna saat saat dakika dakika değerlendiriyorlar. Yapılması gereken de neyse yapılıyor. Buyurun efendim.
Acaba bu askeri boyut içerisinde ihaleler de olmalı mı, yer almalı mı? Yani ihaleler yeniden gözden geçirilebilir mi acaba?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bildiğiniz gibi bir ülkeden büyükelçinizi geri çağırmanız çok sıradan bir olay değil. Yani böyle hemen pat küt büyükelçi geri çağrılmaz. Ama Türk Büyükelçisi geri çağrılmıştır. İsrail'deki büyükelçimiz geri çağrılmıştır. Önümüzdeki günlerde daha olayın sıcaklığında meseleyi tartışmak yerine soğukkanlılıkla mesele tabii masaya yatırılacaktır. Elbette bundan sonra görünen odur ki İsrail'le ilişkiler artık eskisi gibi çok zor olabilir. Eskisi gibi olmayacağı ortadadır. Çünkü gerçekten bu yapılanlar kabul edilemez. Ama sağduyuyla bütün kurumlar oturacaktır, bunu değerlendirecektir. Yapılması gereken neyse o yapılacaktır. Ben tabii hükümet adına, devlet adına şu anda böyle bir ihtimal üzerinde konuşma yetkisini kendimde bulmam. Ama aklın gereği neyse bunlar yapılacaktır. Ondan herkesin, kimsenin şüphesi olmasın. Buyurun efendim.
Evet, Başbakan Yardımcısı Hüseyin Çelik'in İsrail'in Türk gemisine yönelik, yardım gemisine yönelik yaptığı